Hayırlı sabahlar validem.
Sana da aslanım. Gel otur. Neyin var senin? Gözlerin kan çanağına dönmüş.
Uyku tutmadı. Bir rüya gördüm. Daha doğrusu bir kabus.
Hayırlar olsun. Ne gördün?
Dairemdeydim. İbrahim Paşa geldi. Hünkârımızın rahatsızlandığını söyledi. Güneş, güneş o kadar parlaktı ki bir ara paşanın gölgesine baktım. Başı yoktu validem. Omuzlarının üstünde başı yoktu. Geceden beri düşünür dururum. Nedir bunun manası?
Hemen kötüye yorma aslanım. Hayırlara vesile olsun.
Amin.
Mustafa'm, İbrahim Paşa haber yollamış. Bundan böyle daha dikkatli olmamızı istiyor. Hürrem Firuze'yi yollamış.
Nasıl olmuş?
Malumatım yok. Fakat Hürrem bu. Her şeyi yapmış olabilir. Taşlıcalı ile görüştüm. Emniyetin için tedbirler arttırıldı.
Benimle ne alakası var?
O yılanın hedefinde sen varsın oğlum. Bugün değilse yarın harekete geçecek. Seni babanın gözünden düşürmek bir yana, canını almak için saldıracaktır.
Sabahtan beri dolaşıyorum, akıl kalmadı. Neyse ben.
Sen bir dur. Ağalar yakalayın şunu.
Yapmayın etmeyin, benim bir kabahatim yok.
Bu ne bu?
Gönderdiğin havadisler malumumuz oldu. Bundan böyle daha dikkatli ol ve kendini zinhar ifşa etme. Yakında mühim bir vazifen olacak. O güne kadar şehzadeye ve sultana daha da yakın olmaya çalış.
Kime getirdin bunu?
Sultanım vallahi bilmiyorum. Ben sadece oraya bırakıyorum. Kimin aldığından haberim yok.
Kim verdi bunu sana hatun, onu söyle.
Tanımam etmem. Zaten her gün bir başkası geliyor.
Bana doğruyu söyle. O vakit bağışlarım canını.
Hakikat bu sultanım. Yemin ederim ben kimseyi tanımıyorum.
Ne vakittir mektup taşıyorsun buraya?
Dört beş ay oldu.
Beş aydır gelip gidiyorsun. Kimin yolladığını, kime getirdiğini bilmiyorsun. Öyle mi?
Çocuğumu görmek nasip olmasın ki doğruyu söylüyorum.
Atın şunu zindana. Biraz düşünsün. Belki orada hatırlar.
Sultanım ben ettim siz etmeyin. Sultanım acıyın bana ne olur.
Hürrem burnumuzun dibine casusunu sokmuş.
Ne yapacağız sultanım?
Götür koy şunu yerine. Bakalım kim gelip alacak. Çabuk!